Abi, Almanya'da şirket açmak bayağı çetrefilli bir süreç ve bu süreçte neleri doğru yapmak gerekiyor, neler çok önemli, nelerden kaçınmalıyız? Bunu böyle detaylıca anlatırsan süper olur.
Şimdi önceki videolarda da zaten şirket kuruluşlarıyla ilgili birçok bilgi verdim. Çok da başvuru geliyor. Şimdi ilk etapta bence en önemli konu şu. Proje çok e, inandırıcı olması gerekiyor. Yani projenin iyi olması gerekiyor. Şimdi örnek veriyorum, işte bir market işleteceğiz, bir şirket kuralım. Daha çok böyle onay almaz. Veyahut da işte gayrimenkul şirketi açacağız, gayrimenkul alıp satacağız. Yani böyle ben şüpheyle yaklaşırım. Ama böyle yasanın istediği nedir? İstihdam sağlaması, ondan sonra e, bölgeye faydası olması, artı bir de bir inovatif, yenilikçi olması projenin. Buna bakıyorlar. Sayılar da hepsi uyarsa, işte business planınız düzgünse, fizibilite planı düzgünse, e, takdire bağlı olan bir karar sonuçta bu. Örneğin ticaret odası bunu gözden geçirip onaylarsa bu iş oluyor. Redler de geliyor tabii ki. Yani iyi projelerde de geliyor. Bu durumda yapılması gereken nedir? Dava açmak oluyor genelde. Çünkü gerçekten inanıyorsanız o projeye, bir kişinin takdirine bağlı olarak sonuçta geleceğinizi neden mahvedeceksiniz? Tabii ki bunun üzerine gitmek gerek ama bana birçok başvuru gerçekten artık benim inanmadığım veya inanamadığım projeler geldiği zaman hani olmayacağını düşündüğüm projeler de çok oluyor. Orada da genelde söylemeyi tercih ediyorum bu iş olmayacak diye.
Yani buraya gelip dönerci açmak değil de belki de döner israfını önleyen bir projeyle gelmek gerekiyor, değil mi?
Tabii dönerci açıyorsunuz, ondan sonra servisi robot yapıyor. Belki farklı olabilir ama onun dışında böyle çok standart olan şeylerde e, sonuçta düşünseniz o zaman yirmi beş bin euroya oturum alabilecek duruma geliyorsunuz. Yani bu mantık dışı. Tabii ki bölgeye faydası olacak, para getirecek, e, istihdam sağlayacak. Bunlar çok önemli konular. E, bu takdire bağlı. Şimdi yasada birçok değişiklik oldu biliyorsunuz. Hani örneğin iş buldum, buraya gelebiliyor muyum? Evet. Çünkü artık takdire bağlı değil, o oturum verilmek zorunda eğer şartlar yerine getiriliyorsa. Ama freelance ve şirket kuruluşunda bu böyle değil. Takdire bağlı. Türk vatandaşlarının yine öncelikleri var. Eskiden kalma sözleşmelerden kaynaklanan da daha olumlu, yani takdir hakkını lehinde kullanması gereken durumlar Türk vatandaşlarında var. Ama yine de tabii ki her işle buraya gelmek mümkün olmuyor. Mesleki tecrübeniz olacak geçmişte. Yani başarılı olacağınızı anlatacaksınız. Şöyle düşünmeniz gerekiyor. Business planı hazırladığınız zaman nasıl bankaya hazırlıyoruz? Kredi almak istiyoruz diyelim o business planla. Buna benzer ikna edici içerik üretmeniz gerekiyor. Ve Almanya'da da özellikle her eyalette biraz farklı. Hani Berlin örneğin kültür, sanat, teknoloji alanında çok istekli. Belki Baden-Württemberg, Stuttgart bölgesi e, otomotiv sektöründe belki daha bir şeydir, ilgisini çeker bir proje. O yüzden yerleşmek istediğiniz bölge önemli, yapacağınız iş önemli.
Bu konuda da mutlaka bence bu business plan, fizibilite planı gibi konularda bir profesyonel danışmanlık almanız faydalı olacaktır.
Mesela influencer'ları ele alalım. Onların buraya gelmesi mümkün mü? Mümkünse şirket açarak mı gelmeli yoksa freelancer mı?
Şimdi genel anlamda mümkün. Yani influencer olarak buraya gelmeniz freelance olarak daha mantıklı. İçerik üretiyorsunuz. Case by case para kazanıyorsunuz. Veyahut da bir kişiye işte destek oluyorsunuz belirli konularda. Bu freelance olarak mümkün. Burada yine ikna edici olmanız gerekiyor. Özellikle bu influencer, yani bu akım zaten şu an dünya genelinde para getiren bir iş olduğu için tabii ki bu konuda da başarılı olabilirsiniz. Yani başka ülkelerde şu digital nomad e, konusu var. Almanya'da yok ama bunu freelance başvurusunda elde edebilirsiniz bu imkanı.
Peki şirket olarak buraya geldik diyelim. Şirketimiz için sigorta konuları nasıl işliyor? Neler gerekiyor?
Şimdi her başvuruda İDATA üzerinden diyelim randevunuzu istiyorsunuz. Konsolosluk sizi davet ediyor. Şu şu evrakları getirin derken o evrakların arasında her zaman için sağlık sigortası da var. Bir seyahat sağlık sigortası. Bu arada işte buraya gelirken yolda bir şey olursa gereken bir sigorta bu. Zaten turistlerden de bu isteniyor. Onun dışında bir de en azından bir sigorta teklifi istiyorlar. Zaten sigorta teklifinin dışında sabit bir sigorta burada yapmanız ilk etapta mümkün değil. Çünkü oturumunuz yok. Buraya yerleşmemişsiniz daha. Bir sağlık sigortası teklifi istiyorlar. Buraya geldikten sonra da mutlaka o sağlık sigortasını yapmak zorundasınız. Bu şirket üzerinden ilerlediğiniz vakit şirketin aynı zamanda müdürü olabilirsiniz. Müdür olursanız da şirketiniz sizi çalıştırıyor gibi gösterir ve sigortanızı devlet sigortası üzerinden yaparsınız. Veyahut da tercihiniz daha çok daha özel bir e, bana bir hizmet sunulsun diyorsanız o zaman özel sağlık sigortası üzerinden de ilerleyebilirsiniz.
Peki kimler şirket açmalı, kimler freelancer olarak gelmeli? Buna nasıl karar vermek gerekiyor?
Şimdi freelance işi, yani selbstständige Tätigkeit, Freiberufler dedikleri kısım zaten Alman gelir vergisi kanununda zaten belirlenmiş. Hangi meslekler, hangi işler freelance olarak tanımlanıyorsa zaten bu yasada yazıyor. Hani nedir bu? Doktor tipik freelance olabilir. Avukat tipik bir freelance. Genel bir danışmanlık yapan olabilir. Müzisyen, sanatçı, bunlar hepsi böyle belli freelance işleri. Yani bir sanatçının şirket kurması burada mantık dışı. Aynı şekilde bir avukatın da burada şirket kurması mümkün ama gereksiz. Sonuçta case by case iş yapıyor, işi tamamlıyor, parasını alıyor, faturasını kesiyor. Öyle düşünmek lazım.
Peki şirketi kurduktan sonra ilk yıl mali hedefleri tutturamadık diyelim. Bu oturuma sorun yaratır mı?
Yok, yani size üç yıllık o süreyi tanıyorlar zaten. üç yıl sonrasında gidip uzatmaya gidiyorsunuz yabancılar dairesine. Orada geçmişteki üç yıla bakıyorlar. Tabii ki o öngörüyle gerçekten sağlamış olduğunuz gelirler farklı olabilir. Ama geçiminizi sağlayacak durumdaysanız veyahut da geleceğe yönelik belirli projeler sunabiliyorsanız, hani diyelim E, hedefe ulaşamadık ama bizim önümüzdeki yıllarda belirli projelerimiz var. Onlara da göz yumuyorlar. Ne oluyor? Normal şartlarda her şey iyi giderse, Almanca dili bilgimiz de varsa üç yılın sonunda süresiz oturum alabiliyoruz şirket kuruluşundan sonra. Süresiz oturum vermezler. Sizin oturumunuzu işte iki sene daha uzatırlar örneğin. Ama geri gönderme gibi konu, eğer ciddi anlamda bir çaba sarf ediyorsanız ve bunu gösterebiliyorsanız elbette mümkün değil.
Peki onlarca kişinin buraya gelmesine yardımcı oldunuz. Şirket kurulumunda özellikle gördüğünüz en sık yapılan hatalar nelerdi?
Bence en büyük sorun şirketi kurduktan sonra oturumla ilgili örneğin bir danışmana gitmeleri. Yani şirketi kuruyorlar. Şimdi örnek veriyorum, işte iki bir karı koca, adamın bir işi var, iş yapıyor. Onu da Almanya'da sürdürmek istiyor ama örneğin mesleki eğitimi yok, tecrübesi belki var ama elinde bir diploma yok. Bir de eşi var. Üniversiteyi bitirmiş belirli alanda. O eşinin buraya gelmesi o kadar çok kolayken aslında diyelim şirket üzerinden bu işlemi yürütmeye çalışıp ondan sonra durumu düzeltmek için örneğin ortaklıkta belirli değişiklikler yapılıyor. İşte şirketin amacı birden değişiyor. Aslında en önemlisi oturumla bağlantılı şirket kuracaksam ben ilk önce bir oturum konusunda en iyi nasıl ilerlerim ona bakmak lazım. Şirketi de ona göre kurmak gerek. Yani şirket limited mi olacak, U G mi olacak, belki freelance mi olacak, ne olacak konusunu aslında ilk önce hedefi şöyle belirlemek lazım. Ben sonunda oturum istiyor muyum, istemiyor muyum? Benim birçok müşteri diyelim buraya hiç yerleşmek istemiyor. O zaman şirketi rahat bir şekilde kurabiliriz. Veyahut da bazı müşteriler var veyahut da danışanlar var. Yani biz Türkiye'den ayrılmak istemiyoruz ama bir şirketi kuralım, bir de oturumumuz cebimizde olsun. Ama amaç o değil. Almanya insanların cebinde oturum olsun diye oturum vermiyor. Daha çok burada yaşasın, hayatını burada geçirsin, büyük bölümünü en azından. Burada vergisini ödesin, ne yapacaksa burada yapsın, çocuklarını burada okula göndersin, onu istiyor. Yani cepte bir tane vize olsun diye şirket kurup oturum almak da, yani o düşünce de bence biraz yanlış. Bunlar çoğaldıkça ne oluyor örneğin? İşte kontroller artıyor, redler artabiliyor. Daha detaylı soru sormaya başlıyorlar. İnandırıcılığını daha net ve daha böyle ciddi bir şekilde araştırmaya başlıyorlar. Bu da işte diğer aslında bu işi yapmak isteyen ve buraya gelmeyi hak eden kişilerin de tabii ki yolunu kapatıyor.
Vergi dairesi, yabancılar dairesi, gümrük vesaire bu konuları genel bir toparlasak.
Şimdi şirket kuran bir kişi bir kere burada bir mali müşavir kendisine bulması gerekiyor. Çünkü şirketin muhasebesi her ay tutulması gerekiyor. Yani önemli konulardan birisi mali müşavir bulmak. O mali müşavir zaten şirket kurulduktan sonra vergi dairesinden gelen evrakları dolduruyor. O da nedir? İlk bir şirket tanıtılıyor. Ne yapacak? Ne kadar bir cirosu olacak? Önceden zaten bunu belirliyorlar ve, ve bir vergi çıkarıyorlar zaten. Bunun dışında eğer ürün satacaksa uluslararası mutlaka bir gümrük numarası alması gerekecek bu kişinin. Bunun dışında başka sorunlar, şimdi aklıma gelen ne var? Banka, şirket hesabı açılması gerekiyor.
Şirket hesabını Türkiye'den gelen müşterilere genelde Alman bankaları maalesef açmıyor. Bu nedenle aslında en büyük sorun bakıldığı zaman yani şirket kuruluşu sorun değil, notere gidiliyor, hallediliyor, bütün sözleşmeler düzenlenebiliyor ama sonrasında bankada hesap açmak büyük bir sorun teşkil ediyor. Bunları hepsini aslında şirket kuruluşu öncesinde bir bankayla görüşüp onay almak bence mantıklı. Çünkü yoksa şirketi kuruyorsunuz, sermaye yatmadığı için şirket ticaret siciline bildirilemiyor. Bir aksaklık oluyor. Bu arada vergi dairesi devreye girmiş oluyor örneğin. Gibi gibi sorunlar yaşandığı için aslında konsantre bir şekilde çalışıp şirket kurulacaksa banka işini, bütün işlemleri bir arada yürütmeye çalışmak lazım ve o esnada bir tane de mali müşavirle anlaşmak gerek bence.
Peki son olarak şirket açarak Almanya'ya yerleşmek, yerleşmenin en hızlı ve mantıklı yolu mu?
Ya doğru yolu izlediğiniz sürece aslında o kadar zor değil. Dediğim gibi belirli şartlar var. Yasa çok net. O yasadaki şartları yerine getirmeniz durumunda ve düzgün çalışılması durumunda, işte business plan olsun, bütün bu evrakları düzgün hazırlarsanız, projeniz de düzgünse neden olmasın? Dediğim gibi her alanda olabilir. Önemli olan yenilikçi olması. Hani baştan dedim ya, dönerci açılmaz. Şimdi dönerci veyahut da market açılmaz. Ama o market diyelim çok özel bir ürünse veyahut da çok özel bir konsepti varsa yine olabilir tabii ki. Bu case by case her konu farklı değerlendirileceği için önemli olan bence bir profesyonel danışmanlık en azından almanız ve o yolu da bu kişilerle ilerlemeniz ve her alanda da gerçekten muhasebenizden tutun avukatlık işlerinize kadar hep böyle düzgün, birlikte çalışabileceğiniz kişileri bulmanız. O zaman aslında her şey mümkün. Konuyla ilgili özellikle sorularınız olursa videonun altına tabii ki yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yine yanıtlamaya çalışırım. Bunun dışında diğer videolarda da birçok içerik paylaştım bu şirket kuruluşları ve ona benzer konulardaki yaşanan sorunları. Onları da izleyebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.